Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz bu pazar günü Anneler Günü. Anneler Günü için bugün sizlerle bir şarkı öğreneceğiz. Daha sonra da ritim çalışmasıyla birlikte şarkımızı tekrardan söyleyeceğiz. Şimdi o zaman hazırsak başlayalım. Acaba piyanomuz da hazır mı? Piyanomuz hazır mısın? Hazırmış piyanomuz da. O zaman başlayalım. Ne sevimli bir annesin, ne tatlıdır senin sesin, canımsın sen, her şeyimsin, benim güzel anneciğim, canımsın sen, her şeyimsin, benim güzel anneciğim. Gülsem güler güzel yüzün, ağlamamdan alır hüzün, senin gecen ve gündüzün, benim güzel anneciğim. Senin gecen ve gündüzün, benim güzel anneciğim. Senden yakın kim var bana, yüreğim bağlı sana. Sen bir yana, ben bir yana, benim güzel anneciğim. Sen bir yana, ben bir yana, benim güzel anneciğim. Şimdi çocuklar şarkımıza bir ritim çalışması ekleyeceğiz. Güm pat pat, güm pat pat. İlk önce bunu bir öğrenelim. Güm pat pat, güm pat pat. Tekrardan güm pat pat, güm pat pat. Öğrendik herhalde. Şimdi şarkımıza ekleyelim. Ne sevimli bir annesin, ne tatlıdır senin sesin, canımsın sen, her şeyimsin, benim güzel anneciğim. Canımsın sen, her şeyimsin, benim güzel anneciğim. Anlaştık mı? İlk önce göğsümüze, sonra dizlerimize. Buradan bütün annelere sevgiler yolluyorum. Anneler gününüz kutlu olsun. Hoşça kalın.